Abi harbi indirirsin ama oradan çıkamazsın.
Siz ne güne duruyorsunuz Remzi? Dışarıda kalabalık olacaksınız. Ben Harbi'yi indirdikten sonra sıka sıka içeri girip beni çıkaracaksınız.
Abi Ece Hanım.
Ece'yi yemeğe davet edip başka yere göndereceğim. Evde olmayacak.
Abi sen amcasını indirince Ece Hanım bir daha yüzüne bakar mı?
Bu alemin bir kuralı vardır. Eğer bir adamı götürürsen arkasında kalana sahip çıkarsın.
Remzi dışarı. Ben ne zaman öldüm İskender?
Estağfurullah baba.
Sen beni ne zaman gömdün İskender?
Baba sinirlisin. Otur sakin sakin konuşalım. Ben yanlış bir şey yapmadım.
O zaman durum daha vahim İskender. Ben en azından hatanı anlamışsındır diye düşünmüştüm.
Anlat anlayayım baba. Nerede hata yaptım ben?
Sana kim çöktü?
Babamın ayağına gidip tepeme çıkardığı artist.
O zaman kurşunu ona sıkacaksın. Eşine, dostuna, akrabasına değil.
Nasıl sıkacağım? Adam babamla oturup çay içen adam. Ama sıra ona da gelecek.
Sen hiçbir şeyin sırasını bilemedin İskender. Eğer bir adam kalkıp sana racon kesiyorsa ya kafasını keseceksin ya da sesini keseceksin. Sen ne yapıyorsun? Öfkene yenildin. Bir çakal gibi adamın etinden parça koparmanın peşine düştün.
Aslandan üreyen çakal olmaz. Ben ne olduğumu biliyorum. Kimden olduğumu da biliyorum. Sen oğlunun ne olduğunu biliyor musun baba?
Ben senin de düşmanlarımızın da kaç kilo çektiğini biliyorum. Sen bilmiyorsun evladım. Senin böyle bir çılgınlık yapacağının harbi farkında değil midir sanıyorsun? Ha? O senin gibi kaç kişinin ciğerini yedi. Haberin var mı? Ne yapacaktın? Hı? Özür diler gibi, aman diler gibi karşısına mı çıkacaktın?
Aynen öyle.
Eğer bu kapıdan içeri girersen Harbi'nin karşısına sadece kellen gider. Benim böyle saçma sapan nedenlerle kaybedecek evladım yok.
Bana işlerin başına geç dedin. Ben de geçtim. Benim tarzım bu. İskender Tatar'dan Ahmet Tatar olmasını bekleme.
Madem adın İskender, soyadın Tatar, o zaman ikisinden birinin hakkını versen yeter. O zaman karşında ne Harbi kalır ne de Ömer.
Efendim Varol Kalaycı'nın bugün Rusya'ya döneceğini öğrendik.
Silahların yenilerini temin etmeye çalışacaktır. Takibi alalım mı efendim?
Varol'un silahların yenilerini temin etmesi, sevkiyatı üç ayı bulur. Bu kadar bekleyecek sabrım yok. Varol'u intern etmemiz lazım.
Efendim Varol bize çalışmaz. Bizim dediğimiz duyulursa Varol zaten kimseye çalışamaz. Biletini harbi kesmese Ruslar keser.
Onu öyle bir alacağız ki kaybolduğunu kimse anlamayacak. Onu geri koyduğumuzda ticaretine kaldığı yerden devam edecek.
Efendim Ömer.
Ne olmuş baba yiğide?
Dün yaptıklarından sonra Tatar'ın elinden kurtulsa harbiden kurtulamaz. Onu da koruyacak mıyız?
Oldu olacak bir de madalya verelim ha Süleyman? Biz o sevkiyatı takip edip silahların kime gittiğini öğrenecektik. Belki de Halife örgütünün lojistik ayağını kontrol edip elimize geçirecektik. Baba Yiğit ne yaptı? Geldi bir hamlesiyle hem Harbi'nin hem Tatar'ın hem de bizim planlarımızı bozdu. Birimizden birinin elinde kalacak. Yapacak bir şey yok.
Peki ya bu işten de kurtulursa?
O zaman yanına al, yanından ayırma. Efsun demektir. Yanında kalırsan sana da silah işlemez.
Amcacığım ben çıkıyorum.
Tamam kızım. Güle güle. Akşama geç kalma.
Amca?
Efendim?
Hadi gel bugün benimle stüdyoya gidelim.
Ah. O nereden çıktı?
E, ilk defa yüzünün böyle güldüğünü görüyorum. Birkaç kare fotoğraf çekeriz hadi.
Kızım. Bizim fotoğrafımızı bir defa babamız çekti. Ondan sonra hiç kimseye poz vermedim.
Aa, dedem fotoğraf mı çekiyordu?
Deden değil yavrum. Öbür babamız. Devlet baba. Onun fotoğrafının üstüne fotoğraf olmaz tabii.
Amca, gel seninle bir anlaşma yapalım.
Yapalım kızım.
Sen fotoğraflarını çekmeme izin ver. Ben de senin şu tuhaf yemeklerinden yiyeyim.
Tuhaf. Baksana kızım şu dile. Harika. Hayırdır hacı? Sen kimin dilini getirdin?
Varol Rusya'ya dönecekmiş. Komisyonunu soruyor abi.
Bak kızım. Her dil yenmez. Özellikle insan dili zehirlidir. Ne kadar terbiye etmeye kalkarsan kalk. Asla istediğin kıvama gelmez. Anladın mı?
Tamam, anlaşıldı amcacığım. Sen de fotoğraf çekecek yüz kalmadı. Sağ olsun Şevk et neşemizi kaçırdı. Anlaşma iptal, Ece kaçar.
Tamam kızım. Akşama geç kalma olur mu? Ya hacı. Biz bu Tatar'a numara çekip silahları başka yerden götürdük. Bu Varol da bize mi numara çekiyor? Ulan bir malın bir defa komisyon olur.
Abi konuşurum ama Varol'un elinde büyük bir koz var. Tatar'ı yem yaptık, oyuncak silahları taşıttık. Kulağına giderse çarşı karışır.
Bu Varol'u söyle. Silahları depomda gördüğüm gün komisyonunu öderim. Bir daha bana bir mal için iki defa komisyon ödetmeye kalkarsa o dilini keser, kendisine yediririm.
Merak etme abi. Silahları bugün indirtiyorum.
Arzu, kızım, hastaneye gitmemiz lazım. Ali Ekber'i vurmuşlar. Güzel yavrum. Hastaneye gitmem lazım. Ama sen böyle yaparsan ben seni nasıl bırakıp giderim?
Ah Rasim Bey, hayırdır? Arzu iyi mi?
Nazan Hanım, sizi rahatsız ediyorum. Ancak benim hastaneye gitmem lazım. Ama aklım Arzu'da kalacak. Biraz iyi değil de.
Aa,